Merak ediyorum. İlk kez. Öyle ki.
Haydi bakalım.
Selam aleyküm.
Arkadaşlar merhabalar. Arel adında Rusçayı çok iyi bilen, aynı zamanda gamer olan yeni bir arkadaşımızla beraberiz. Çekimi bitirdik az önce.
Evet arkadaşlar. Bugün bir sürü bir oyun var. Hangisini seçeceğimizi seçemedik ama sizin için muhteşem bir oyun yapıyoruz. Oynayın.
Arel'in tavsiyeleri üzerine birkaç tane oyun oynayacağız arkadaşlar. Onu da seri haline getireceğiz.
Evet.
Belki bazen bazı yayınlarımızda davet edebiliriz bile Arel'i. Değil mi Arel?
Evet. Sonra pazar yeni video çıkabilir çünkü pazar ben yine geleceğim arkadaşlar.
Aynen pazartesi. Pazartesi bir araya geleceğiz arkadaşlar. Olimpiyat Stadı'nda bir çekimimiz var.
Tamam arkadaşlar, hadi başlayalım.
Olimpiyat Stadı'nda dediğin gibi Arel'le tekrar bir sohbet daha yapabiliriz.
Tamam arkadaşlar, hadi başlayalım.
PlayStation 4'te oynuyoruz bu arada oyunları.
Hı.
Onu evden oynuyoruz.
Tamam.
Peki senin en sevdiğin oyunlar ne?
Arkadaşlar siz bilmemeniz için onu söylüyorum. Daha muhteşem bir oyun oynayacağız. Ama onu sadece profesyoneller oynayabilir. Hadi başlat şimdi.
Hadi bakarız şimdi. Peki PlayStation'da oyun oynuyor musun?
Hayır, oynamıyorum çünkü ben hiç yok bende. Bende sadece Nintendo Switch var.
Ha.
Ve iPad.
Nintendo Switch de güzel. Ondan en sevdiğin oyun hangisi?
Mario Race Car.
Güzel.
Bu oyun Mario, böyle Mario ve onun arkadaşları böyle araba savaşları diyorum ya. Araba yarışları yapıyorlar.
Mario Kart gibi.
Evet.
Güzel. Arkadaşlarınla oynuyor musun peki oyun?
Oyunu tek oynayabiliyorum çünkü arkadaşla oynamak için paralı.
Ha, üyelik gerekiyor. Anladım. Bizde de normal şartlarda biliyorsunuz arkadaşlar. PlayStation Plus var. PlayStation Plus üzerinden oynuyoruz. Bu akşam da Mr. Leo ile beraber arkadaşlar şeye başlayacağız. Star Wars Battlefront'a başlayacağız. Birinci oyuna. İki kişi yan yana oynayabiliyor. Artı biliyorsunuz sabah 7'de Scarlet Nexus çıktı. Dünya premieri yapıldı. Onu da Türkiye'de ilk defa bizim kanalımızda izleyeceksiniz. Yaklaşık 3 saat sonra ilk yayınımızı yapacağız arkadaşlar.
Evet, hadi başlayalım artık. Tamam.
Oynayacağız. Burada oynayamayız ki. Bunun için PlayStation lazım. Veya cihaz lazım.
Tamam arkadaşlar.
Dediğim gibi onu PlayStation'da oynayacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Evet.
O zaman şimdilik arkadaşlar yayını sonlandırıyoruz. Size Arel'i takdim ettim. Yeni arkadaşımız. Pazartesi günü dediğim gibi küçük bir yayın daha yapacağız ama bunu olimpiyatta yapacağız. Olimpiyat stadında da küçük bir belki gezi görmüş olacaksınız. Yaklaşık 3 saat sonra Scarlet Nexus'un Türkiye premierinde sizi bekliyorum. Kendinize dikkat edin.
Tamam arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
İyi günler diliyorum.